Her tarafım çamur içinde kalmış hayata. İnsafsızca çamurlamışsın beni. Bir ara şu üstümdekileri çıkartayım da kocanın da kıyafetlerini yıka, olur mu? Ha, hiç değilse sofraya hazır etmişsin. Derken benim tabağım nerede?
Bilmem. Ben kendimi hazırladım.
Bana yok mu?
Orada işte, git hazırla. Zaten benim eşyalarım kurumuştur. Benim üstümü değiştirmem lazım. O arada halledersin sen.
Banyoda soyunabilirsin istersen.
Olmaz, orası çok soğuk.
Gerçekten elimden bir kaza çıkacak.
Kim arıyor? Kim arıyor?
Neden bu herif sürekli seni arıyor? Hı? Hem de benim olduğumu bildiği halde. Demek ki güvendiği bir şey var değil mi? Sustuğuna göre haklıyım. Öyle mi? Hangi Emre?
Hani duymamıştın?
Hayat, hangi Emre dedim.
Azat oldu Emre.
Sen dün gece şaka yapmadın.
Yapmadım.
Sarte'den ayrılıp Emre'yle çalışacaksın. Doğru mu anladım?
Doğru anladım.
Oh. Oh. Bunu da yaptın öyle mi? Bakma öyle bana. Bir şey sordum, cevap ver.
Evet.
Sen beni delirtmek mi istiyorsun ha? Ha? Delirtmek mi istiyorsun sen beni? Ha? Delirttin beni. Delirttin beni, bravo. Delirttin. Hem de bunu bile bile yaptın biliyor musun? Bile bile kızacağımı bildiğin halde, o adamın ne yaptığını bildiğin halde gittin bunu yaptın değil mi? Gidip onunla çalışacaksın öyle mi? Nasıl peki? Ha? Nasıl? Yüzüme bakma. Bir şeyler söyle!
Doğru olanı yaptım ben. Sarte'de kalamazdım.
Neden peki? Ne istedin de vermedin? Neden?
Konuşmak istemiyorum ben, korkuyorum. Bağırmasana bana artık. Gidiyorum.
Bana bak. O adam sana aşık mı? Bir şey mi söyledi sana? Doğruyu söyle bana. Hayat, sana son kez soruyorum. O adam sana bir şey dedi mi? Dedi değil mi? Dedi. Dedi, sen o yüzden telefonu açmıyorsun. Ben yanında olduğum için açmıyorsun. Kızacağım diye açmıyorsun değil mi telefonu?
Biraz sakin olur musun lütfen?
Kim? Bir de mesaj atıyor adi herif.
Murat.
Dur, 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 dur. Hayat, yaptığım her şey için özür dilerim. Ama sana mutlaka söylemem gereken bir şey var. Bunu dedikten sonra istersen çalışmayabiliriz. Ama sana aşık oldum.
Bilmiyordum. Bilmiyordum bak, yemin ederim bilmiyordum. Ben sadece iş için görüştüm. Gerçekten bilmiyordum Murat.
Öldüreceğim herifi.
Hayır lütfen gitme, özür dilerim lütfen.
Sen yaptın bunu! Bunu sen yaptın. O herifle giderek görüşerek her şeyi mahvettin. Hayat, sen yaptın, senin suçun.
Özür dilerim Murat, özür dilerim tamam mı? Özür dilerim lütfen.
Ne özür falan istemiyorum ben.
Ne senin özrünü ne de senin yüzünü görmek istemiyorum, anladın mı beni? Bu iş bitti Hayat. Bu iş bitti. Bu aşkı, evliliği sen bitirdin, tamam mı? Bir daha sakın gelişme benimle.
Murat!